Timur Soykan, Bir Gün Gazetesi. Baronlara önce ev, sonra vatandaşlık. Dünyadaki uyuşturucu baronlarına Türk vatandaşlığı satılırken kimileri cebini dolduruyor. Elbette kalın perdeler ardında bu işten cebini dolduran siyasiler, bürokratlar, hatta çeteler var. Bir de hepimizin gözünün önünde dev gibi bir gerçek duruyor. Ülkenin lafa gelince yatay mimariden yana olan Cumhurbaşkanı'nın döneminde yapılan onlarca katlı, devasa gökdelenlerden katlar, daireler uyuşturucu baronlarına satıldı. Ülke insanının servet değerindeki bu evleri kim alıyor merakı da yanıt buluyor. Son olarak İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın İstanbul'da yakalandığını duyurduğu uyuşturucu kaçakçısı Eric Schroeder bunlardan biri. Baron Safir'den iki daire almış. Almanya tarafından kırmızı bültenle aranan uyuşturucu kaçakçısı Eric Schroeder, İstanbul'un göbeğindeki Türkiye'nin en yüksek binası olan Safir Rezidans'tan iki daire satın almış. iki yüz altmış bir metre yüksekliğindeki gökdelenin ikinci ve onuncu katındaki bu daireler beş Nisan iki bin yirmi ikide satılmış. Tam satış değerini bilmiyoruz. Ancak Safir Rezidans'taki bir artı bir daireler bile on altı buçuk milyon T L değerinde. doksan milyon T L'ye satılan daireler var. Eric Schroeder bu daireleri satın alarak hem kara parasını akladı hem de Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak için başvurdu. Eric Schroeder, Türkiye'deki Hollandalı uyuşturucu baronu Joseph Johannes Leijenders'e yönelik operasyonlar zincirinde yakalanan son isim oldu. Avrupa'nın en çok aranan suçlularından olan Leijdekkers, Avrupa'daki para işlerini yürütüyor ve kara parasını aklıyordu. Interpol'ün arama kararına göre Eric Schroeder, Almanya Hamburg'da uyuşturucu ticaretini yönetiyor, ayrıca suç işlemek amacıyla örgüt kurma ve suçtan kaynaklanan mal varlığı değerlerini aklama suçlarından aranıyordu. Almanya'da yedi yüz seksen dört kilo marihuana ve yüz elli dört kilo kokain kaçakçılığı suçlarından yargılanıyor. Schroeder'in Cehennem Melekleri isimli suç örgütüyle bir nokta bir ton kokain bulunan bir konteyner soygununa karıştığı biliniyor. Büyük Baron'a oturum izni vermişler. Eric Schroeder vatandaşlık almayı başardı mı bilmiyoruz. Ancak Leijderkers'e yönelik soruşturmada oturma izni aldığı anlaşılıyor. Safir'den daire aldığına dair belgelerde dokuzla başlayan yabancı kimlik numarasına sahip. Daha vahimi Avrupa'nın en çok aranan uyuşturucu baronu Joseph Johannes Leijderkers'e oturum izni verilmiş. Onun da dokuzla başlayan yabancı kimlik numarası var. Comanchero'ların lideri de daire aldı.
Safir gökdelenindeki tek uyuşturucu kaçakçısı Eric Schroeder değil. iki Kasım'da operasyon yapılan Avustralya merkezli Comanchero çetesinin eski lideri Mark Douglas Budley, Safir Rezidans'taki yirmi sekiz numaralı daireyi bir buçuk milyon dolara satın almıştı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki mikro makro nokta net sitesinin haberinden detayları öğrendik. Dünyadaki en büyük uyuşturucu ağlarından birini yöneten Comanchero çetesinin lideri Mark Douglas Budley, Avustralya'dan kaçtıktan sonra Türkiye'ye gelmişti. Safir'deki dairesini on yedi Kasım iki bin yirmide Şişli Tapu Dairesi'nde tescil ettirdi ve yedi gün sonra istisnai Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı almak için başvuru yaptı. Mark Douglas Budley, Bodrum'da da dört konut alarak kara parasını aklamıştı. Ancak bizi şaşırtacak şekilde iki bin yirmi yılının sonlarında başvurusu reddedildi ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne gitti. Burada şirketler, evler satın aldı. Anlaşmalı bir evlilikle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşı olmaya çalıştı. Temmuz iki bin yirmi ikide Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden Türkiye'ye gönderildi ve Avustralya'ya iade edildi. A K P milletvekilinin gökdeleni. Safir'de başka hangi suç örgütlerinin baronların evleri var? Şimdilik bilmiyoruz. Ama bu gökdeleni inşa eden Kiler Holding, şirketin sahibi Vahit Kiler, A K P kurucuları arasında ve eski A K P milletvekili. Şirket bir market zinciriyken A K P döneminde büyük bir holdinge dönüştü. iki bin on beş yılında Kiler Holding borçlarını ödeyememiş ve Safir'deki alışveriş merkezini Kamu Bankası Halkbank'a yüz milyon dolara satmıştı. on iki Ocak iki bin yirmi üçte ise aynı alışveriş merkezini Halkbank, Kiler Holding'e yarı fiyatına kırk sekiz milyon dolara geri verdi. Büyük vurgun Sayıştay raporuna girmişti. Hollandalı Baron Leijdekers'in Türkiye'deki suç örgütüne yönelik operasyonda başka isimlerin de gösterişli yapılardan daire aldığı belirlendi. Eşlerine vatandaşlık için konut aldılar. Leijdekers'in ortağı olan Türk uyuşturucu baronu Abdullah Alp Üstün on üç Haziran iki bin yirmi üç tarihinde operasyonun ilk dalgasında yakalanmış ve tutuklanmıştı. Bu operasyonda suç örgütünün bir nokta bir milyar liralık mal varlığına el konulmuştu. Tombul John lakaplı Leijdekers'le bacanak olan Abdullah Alp Üstün'ün yabancı uyruklu eşi Nadia Alla'nın Kağıthane'deki Genyap Link projesinden vatandaşlık için daire aldığı tespit edildi. Vatandaşlık ve oturum izinlerinde danışmanlık hizmeti veren Lapet Gemicilik Dış Ticaret A Ş'den Nadia Alla'nın hesabına Nisan iki bin yirmi ikide üç yüz on iki bin yedi yüz otuz beş dolar gönderildi. Nadia Alla bu paranın üç yüz on bin dolarıyla Genyap Link'ten bir daire satın aldı. Bu parayı gönderdiği banka işleminin açıklamasına ise Türk vatandaşlığı için yazdı. Nadia Alla'nın eşi Abdullah Alp Üstün iki bin on sekiz yılında da büyük bir uyuşturucu operasyonunda yakalanmıştı.
Türkiye'deki eroini Hollanda'daki ortaklarıyla takas ettikleri tespit edilmiş ama daha sonra tahliye edilmişti. Hollandalı uyuşturucu baronu Leiderkers'e yönelik operasyonda şüphelilerden Christopher Mark Grogan'ın vatandaş olduğu ortaya çıktı. Christopher Mark Grogan iki yüz elli bin dolar değerinde gayrimenkul alarak Türk vatandaşı olmuş ve adını Can Yavuz olarak değiştirmiş. Onun vatandaş olması için danışmanlık hizmetini de Lapet Gemicilik Dış Ticaret A Ş vermişti. Eski adıyla Christopher Mark Grogan, yeni ismiyle Can Yavuz'un eşi Esther Kurupenya için aynı şirket devredeydi. Lapet Gemicilik Dış Ticaret A Ş, Esther Kurupenya'nın hesabına üç yüz on dört bin sekiz yüz seksen iki dolar gönderdi. Esther Kupenya bu paranın üç yüz on bin dolarıyla Game Park Link'ten daire satın aldı. O da para havalesinin işlem açıklamasına Türk vatandaşlığı için yazmıştı. Uyuşturucu baronunun Kusar'daki evleri. Aynı soruşturmada uyuşturucu kaçakçısı olmakla suçlanan Abdullah Alp Üstün'ün çok popüler bir gökdelenden üç daire aldığı belirlendi. Eskiden Ali Sami Yen Stadı'nın bulunduğu yere Torun İnşaat dev gökdelenler yaparken yandaki likör fabrikasının arsası da ranta açıldı. Mecidiyeköy'deki bu çok değerli araziye Kusar isimli gökdelen dikildi. Abdullah Alp Üstün Kusar Rezidans'tan üç daire satın aldı. Bunun için Anar Azimov isimli kişiye bir nokta bir milyon dolar ödedi. İsveçli uyuşturucu baronu Rava Majid ise Bodrum'da bir villa alarak Türk vatandaşı olmuştu. Rava Majid'in İstanbul'da Ağaoğlu Maslak bin dört yüz elli üç projesinde evleri olduğu ortaya çıkmıştı. İranlı uyuşturucu baronu Naci Şarifi Zindaşti'nin İstanbul'un en pahalı projesi Zorlu Center Residence'da iki dairesinin olduğu iddia edilmişti. İstanbul Mecidiyeköy'de sekiz Eylül iki bin yirmi iki tarihinde öldürülen Sırp uyuşturucu baronu Jovan Vukotic'in İstanbul Şişli'deki Simpaş Queen Bomonti Rezidans'ta iki dairesi vardı. İstanbul Beşiktaş Ulus'ta da iki lüks konutları olduğu ifadelere yansıdı. Öldürüldüğü gün Bakırköy'deki Selenyum Ataköy Rezidans'taki lüks dairesinden çıkmış Zorlu Center'a gidiyordu. Rövşan Caniyev çetesine en yakın olan Elnur Gasimov ise İstanbul Ataköy'deki Dumankaya İkon Rezidans'ta yaşıyordu. Bu lüks konut projesinin önünde yirmi altı Ekim iki bin yirmi iki tarihinde öldürüldü. Avustralya merkezli Comanchero çetesinin liderlerinden Hakan Ayık'ın İstanbul'un en lüks sitelerinden Demirören Holding'e ait Kemer Country'de iki konutunun olduğunu biliyoruz. Hakan Ayık, Avrupa'nın önemli uyuşturucu kaçakçılarından Maximilian Rivkin'e Şişli Esentepe'deki iki dairesini satmış ve onun vatandaş olmasını böyle sağlamışlardı. Uyuşturucu baronu Maximilian Rivkin, Türk vatandaşı olunca Cem Cansu adını almıştı. Comanchero çetesinin yüksek komutanı Duax Engakuru'nun da İstanbul ve Bodrum'da çok sayıda konutunun olduğu öne sürülüyor.
İstanbul'da büyük bir barınma krizi yaşanırken uyuşturucu baronları lüks daireler satın alıyor. Yeni evlenen çiftler kiralık daire bulamazken suç örgütü lideri Gökdelen'deki konutlarıyla Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı oluyor. Kiracılar ve ev sahiplerinin kavgalarında cinayetler işlenirken baronlar kara paralarını hepimizin gözleri önünde böyle aklıyor.